Evet sevgili arkadaşlar, Temel English Center YÖK DİL Y D S soru çözüm platformuna hepiniz hoş geldiniz. Yine bir e, soru çözümüyle sizinle karşı karşıyayız değerli arkadaşlar. Hemen hızlıca şöyle bir sorunun köküne baktığımız zaman değerli arkadaşlar, bunun bir cümle tamamlama sorusu olduğunu hemen anlıyoruz. Cümle tamamlamalarda şuna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Değerli arkadaşlar, cümle tamamlama mutlaka bileşik cümlelerle gerçekleştirilmekte. O yüzden biz İngilizce'deki bileşik cümlelere hakim olmamız gerekiyor. Bileşik cümleleri bilmeyenin bu tür sorularda başarılı olması biraz da imkansız oluyor değerli arkadaşlar. Bileşik cümlelerden bir tanesi biliyorsunuz zarf cümleleri, bağlaçlı cümleler diyoruz biz. Adverbial clause diye geçer. Bir diğeri değerli arkadaşlar relative clause yani sıfat cümleleri. Bir diğeri de noun clause değerli arkadaşlar isim cümleleri olmak üzere e, değişiyor. Dolayısıyla biz bu üç tane bileşik cümle konusunda kendimizi geliştirirsek bunlarla ilgili soru çözümlerimiz daha kolaylaşacaktır. Anlam en son gelmekte. Öncelikle gramerden sonra anlamına gitmemiz gerekiyor. Şimdi aşağı baktığımız zaman değerli arkadaşlar hangi bileşik soruyla alakalı olduğunu hemen ne yapabiliyoruz? Bilgi sahibi olabiliyoruz. Şöyle altlarını çizdiğimiz zaman bağlaçlardan bunun bir adverbial clause yani zarf cümlesi olduğunu anlayabiliyoruz. Şimdi yukarıda bağlaç varsa değerli arkadaşlar aşağıda bağlaç olmaması gerekir. Yukarıda bağlaç yoksa aşağıda bağlaç aramamız gerekiyor. Bu yüzden hepsinde de bağlacın olduğunu görüyoruz sevgili arkadaşlar. Ve bu bağlaçlardan yola çıkarak değerli arkadaşlar bunun bir adverbial clause zarf cümleciği sorusu olduğuna karar veriyoruz. Zarf cümleleri denildiği zaman da aklımıza şu gelecek. Zaman uyumu bağlaçlarda, İşte efendim söyleyeyim perfect ile perfect'in yan yana gelemeyeceği, aynı zamanda perfect ile continuous'un yan yana gelemeyeceği bir yapı. Peki burada benim dikkatimi çeken şu. He has been diyor değerli arkadaşlar. Present perfect tense'in sorulduğu bir soru türünde, bağlaçlı bir soruda ilk aklıma gelmesi gereken since'dir değerli arkadaşlar. Çünkü dikkat edelim, since e, zaman zarfı olarak kullanıldığında zaman uyumu aranmayan tek bağlaçtır. De tekrar ediyorum. Since değerli arkadaşlar e, zaman uyumu aranmayan tek bağlaçtır zaman zarfı olarak kullanıldığında. Şöyle bir baktığımız zaman den beri anlamında kullanıldığı için o yüzden söylüyorum. Kendinden sonra verb to değerli arkadaşlar, kendinden önce de present perfect tense kullanılması gereken bir yapıdır. Bundan dolayı ben Edirne doğru cevap olarak işaretliyorum. Şimdi şöyle e, devam edecek olursam bağlaçlarda zaman uyumu aranması gerekiyor dedik. So that bağlacına bakıyoruz. Bir taraf present yani he has been, diğer taraf would olduğu için will'in past'ı. Bunu eledim hemen.
When he warned diyor. Past tense olduğu için burası present, eledim. Yine after received past tense olduğu için eledim. Burası present tense. Sadece until'da present perfect gelmiş ama bağlaçlarda asla perfect tense'ler yan yana gelemez. Bu yüzden eledim. Burada Edirne cevap olduğunda anlamış oluyoruz. Peki hocam hani zaman uyumu aranıyordu diye bir soru sorulabilir. Evet, since bağlaç adverbial clause anlamında kullanıldıysa zaman uyumu aranması gerekirdi. Ama buradaki present perfect tense'teki den beri anlamındaki zaman zarfı olarak kullanılmıştır. Dolayısıyla doğru cevabımız Edirne'dir rahatlıkla diyebiliyoruz. Çok teşekkür ediyorum değerli arkadaşlar beni dinlediğiniz için. Bir sonraki soru çözümümüzde görüşmek dileğiyle. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Ee, değerli arkadaşlar ki devam edebilelim böyle çalışmalara. Hoşça kalın.